Dinlediğimiz konuşmalarla ilgili olarak yapılan sataşmalarla ilgili, milletimize söylenen sözlerle ilgili birkaç cümle cevap vermek istiyorum.
Peki. Peki buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun, buyurun.
Sayın Başkanım,
Var, var, var. Biz de dinledik. Buyurun.
Türkiye'nin tarihini kürsüden çıkıp katliam tarihi diyerek kimse kirletemez. Bu ülkenin şanlı ve şerefli tarihine kimse bir laf söyleyemez. Hele ki bu lafı söyleyenler binlerce masum insanı terör eylemlerine, PKK'ya destek vererek, Kandil'den talimat alarak söyleyenlerse hiç itibar görmez, kimse buna değer vermez. Türkiye'nin şanlı tarihini de bu ülkede katliamlar yapıldıysa bunun hesabını CHP tek parti iktidar dönemine sormak lazım. Bunun hesabını Kandil'den emir alıp insanları katledenlere sormak lazım. Bu ülkenin
Evet Şahin Usta buyurun. Lütfen tamamlayın.
biz sakince dinliyorsak bu meclisin vekilleri olarak siz de dinlemeyi biraz lütfen özen gösterin. Kandil'den talimat alarak kendi maaşlarını bile Kandil'e gönderen, bu millete hizmet etmek için seçilip bu milletvekili kürsülerine oturanların bize akıl vermeye, ders vermeye haddi değildir.
Evet buyurun.
Önce kendi iradelerini ortaya koyup bu millete hizmet etmeyi öğrensinler. İşine geldiği zaman 28 Şubat'taki yaptıkları, işine geldiği zaman 28 Şubat'taki eylemlerini söyleyen Ömer Bey'e de diyecek bir şey yok. Nereden nereye savrulmuşsunuz? Bugün katil PKK'nın ve FETÖ'cülerin dilini savunacak hale gelmişsiniz. Size diyecek hiçbir şeyimiz yok. Teşekkür ederim başkanım.
Peki. Sayın Oluç buyurun. Evet Sayın Oluç, bak bu grup başkan vekiline söz verdim. Sayın Oluç buyurun.
Teşekkür.
Size neden söz istediniz?
Ağır sataşma, yani sataşmanın ötesine geçildi.
Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. Ama yeni bir tartışmaya lütfen mal vermeyelim.
Teşekkür ediyorum.
İyi görüntüler çıkmıyor.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi Sayın Usta, konumuz Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçesi ve ekonomi. Tabii ki siz ekonominin geldiği durumu konuşmak ve tartışmak istemediğiniz için, bundan kaçtığınız için, eleştirilere cevap veremediğiniz için, Türkiye tarihine irrasyonel ekonomi uygulamaları olarak yazılmış bir dönemin iktidarı olduğunuz için ekonomi konuşacak yerde konuyu çarpıtıp saptırıp terörü hikayesi yapıyorsunuz. Terörü hikayesi. Biz bunu yemeyiz
Sayın Oluç lütfen sözlerinizi tamamlayın.
ama sizin sataşmalarınıza da, sizin yalanlarınıza da cevap vereceğim.
Siz ne demek istiyorsunuz ya maaşlarını Kandil'e gönderenler diye? Azıcık utanma olur insanda. Bak ben size ne hatırlatacağım. Ne hatırlatacağım? Şu fotoğrafı görüyor musunuz, şu fotoğrafı? Bu fotoğraf 28 Şubat 2015'te Dolmabahçe'de yapılan mutabakatın fotoğrafı. Kim var o fotoğrafta? Efkan Ala. Kim? Sizin başkan vekiliniz. Yalçın Akdoğan. Kim? Sizin geçen dönem milletvekiliniz. Mahir Ünal. Kim? Sizin yönetiminizde olan bir kişi. Oturmuşlar, bir mutabakat imzalamışlar. Kimle? Bizim heyetimizle. Siz kime söylüyorsunuz? Bakın ben size başka bir iki şey hatırlatacağım. Yalçın Akdoğan demiş ki o dönemde Öcalan'ın olayları okuma kabiliyeti ve tecrübesi var. O bölgenin yeni aktörüdür.
Sayın Oluç, son kez uzatıyorum. Son kez. Son kez.
Bakın sizin bir başka kişiniz ne demiş biliyor musunuz? Ne demiş? Öcalan'ın durduğu yer Türkiye'ye katkı sağlıyor. Çok değerli şeyler söylüyor. Kim? Mehmet Metiner. Orhan Miroğlu diye biri var. Ne demiş? PKK terör örgütü değildir. APO Türkiye için fırsattır. Yeniden devreye girmelidir. Daha çok örnekler var. Ben bunların hepsini size okurum. Siz neden bahsediyorsunuz ya? Hiç insan böyle bir şey söyleyebilir mi? Bu meclis sıralarında seçilmiş gelmiş milletvekilleri için böyle bir iftirada bulunabilir mi? Birazcık utanın, utanın. Gerçekten utanmanız yok sizin.
Peki Sayın Köksal, buyurun. Niçin söz talep ettiniz? Buyurun.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi'ni katliamcılıkla suçladı.
Evet, buyurun. Buyurun.
Ondan dolayı.
Buyurun.
Şimdi insan tarihini bilmezse tabii tarihle ilgili Fesli Deli Kadir'den öğrendiklerini burada gelip bize anlatmaya çalışır. Bir kere Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kurulmuş Kuvayi Milliye'nin devamı olan Cumhuriyeti kuran partidir. Önce bunu bir öğrenin. İkincisi, o kurucu kadrolar bugün yanmış, yıkılmış, savaştan yeni çıkmış bir ülkede bir devlet kurdu. Birçok batılı devletten bile daha önce bize medeni haklarımızı tanıdı. Bugün o medeni haklar sayesinde eğitim gördünüz, burada milletvekili oldunuz, grup başkan vekili oldunuz. İsterseniz biraz tarihi hatırlatayım. O beğenmediğiniz, eleştirdiğiniz Cumhuriyet Halk Partisi sayesinde, Cumhuriyet'in kurulması sayesinde neler elde ettik? Tekel, eti bakır, eti gümüş, eti krom, eti alüminyum, gübre,
Sayın Köksal, lütfen sözlerinizi tamamlayın.
şeker fabrikaları, Petkim, Tüpraş, Türk Telekom, elektrik dağıtım şirketlerinden tutun Erdemir'e, SEKA'ya kadar bir sürü fabrikalar, hidroelektrik santraller, karayolları, gemiler, feribotlar, bunların hepsi Cumhuriyet sayesinde elde ettiğimiz kazanımlar. Ve bunlar sizin özelleştirmeyle hala da o Cumhuriyet'in kurucu kadrolarının kurduğu bu fabrikaları özelleştirmeyle Hala sata sata bitiremediniz hanımefendi. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'ne dil uzatmadan önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihini, Cumhuriyet'in tarihini lütfen gerçek tarihçilerden okuyun.
Peki Sayın Şahin Usta. Sayın Gergerlioğlu, cevap verildi. Sizin grubunuz adına da söylendi. O zaman yerinizden vereyim. Yeni bir sataşmaya meydan vermeyin. Ama yeni bir sataşmaya mahal vermeyelim. Bu işi burada bitirelim lütfen.
Şimdi Sayın Leyla Şahin 28 Şubat sürecinde tıp fakültesinde okuyordu. Başörtüsünden dolayı onu okuldan attılar ve AİHM'e başvurdu. AİHM onun hakkında adil olmayan bir karar verdi, değil mi? Böyle. Ben de meydanlarda Leyla Şahin'e adalet diye yıllarca haykırdım. Çünkü o zaman siz mazlumdunuz, haksızlığa uğramıştınız. Ama şimdi ne oldu? Şimdi bakın şu anda grup başkan vekili olduğunuz partiniz makamlar, paralar peşinde, mevkiler peşinde. Ya meclisin bahçesinde mangalda kebaplar pişiriyor. Mazlumun hakkını ayaklar altına alıyor. İnsanların, KHK'lıların, Kürtlerin, hasta mahpusların haklarını buraya dile getirdiğimizde terör terör diye bağırıyor. Ya bakın burada arkadaşlarımız bir sürü maliye ile ilgili ithamlarda bulundu. Cevap olarak kalkıp terör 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 deyip duruyorsun. Başka bir şey bilmiyor musunuz? Başka bir şeyden anlamıyor musunuz siz? Ya Allah aşkına maliye ile ilgili teknik anlatımlar yapıldı. Bir teknik cevap verin ya Allah aşkına. Hiçbir cevap veremiyorsunuz. Kalkmışsınız böyle sorular, cevaplara sığınıyorsunuz. Şunu da söyleyeyim Sayın Şahin. Ben o gün sizi savunduğum için pişman değilim. Mazlumdunuz. Ama şimdi var ya, zalim olduğunuz için şiddetle size karşı mücadele etmekten de çok memnunum. Bunu da çok iyi bilin. Ve şu anda bakın, dün cemaatle siz kol kolaydınız değil mi? Ya senin fotoğrafların var Sayın Leyla Şahin. Kayseri Melik Gazi yurdunun önünde cemaat üyeleriyle fotoğrafım var. Kalkmışsın burada terör terör diye bağırıp duruyorsun. Şimdi o fotoğrafları çıkarttırma bana. Tamam.
Teşekkür ederim. Sayın Şahin Usta buyurun. Evet açın.
Ya yuh ya!
Sayın Şahin Usta.
Olmayan fotoğrafı konuşuyorsun ya.
Sayın Şahin Usta buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, ekonomiden konuşacağız elbette ki.
Evet buyurun.
Konumuz maliye. Bakanımız onun için bugün burada. Bütün cevapları verecek. Sayın HDP grubunuza sahip olursanız cevap vereceğim.
Siz Sayın Şahin Usta, siz genel kurula konuşun.
Kendileri bu ülkenin tarihine laf attıkları için, bu konuları söyledikleri için bunlara cevap verdim bir. Ekonomiyi konuşacağız tabii ki. Kendi hatipleri konuştukları için cevap verdik. Bunu anlamak lazım. İkincisi, Ömer Bey benim adımı çıkıp da meydanlarda savunmadı. Müslümanların hakkını savundu. O dönem yasaklarla okullardan atılan, işinden atılan insanların hakkını savunduysa buna kimse bir şey demez. Ama işine gelince 28 Şubat'a sığınmasın. Benim Kayseri'de hiçbir yurdun önünde fotoğrafım yok. Olmadı.
Lütfen sözlerinizi tamamlayın.
Getir de görelim.
Evet, buyurun.
Bana attığı bu iftira ve yalan üzerinden kesinlikle bu kürsünün dilini kötüye kullandığı için Sayın Ömer Gergerlioğlu'na bu meclise ceza verilmesini talep ediyorum. Çünkü çok alenen ve resmi olarak yalan söylemiştir. Benim böyle bir fotoğrafım yok. Hiç gitmediğim, olmadığım yerle ilgili bir iftira atıyorsa bunun hesabını vermek zorundadır. Ekonomi konuşacaksak önce kendi hatiplerinize ekonomi konuşmayı öğretin. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum. Sayın Oluç, burada bu işe nokta koyalım. Teşekkür ediyorum. Şimdi herkes meramlarını anlattı. Bak siz söylediniz, orası söyledi. Bakın bu tartışma bitmez. Sayın Oluç lütfen. Herkes meramını anlattı. Siz de söylediniz, onlar da söyledi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi grubuna geçiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına birinci söz Karabük Milletvekili Cevdet Akay'a aittir. Sayın Akay buyurun. Buyurun. Sayın Akay, ben davet ediyorum. Buyurun siz. Buyurun. Evet Sayın Akay. Sayın Oluç, bak meramınız herkes, bak siz söylediniz cevabınızı, o da cevabını söyledi. Karşılıklı herkes meramını anlattı, karşılıklı söyledi.
Usta bir müşteridir.
Aynı şeyleri tekrar ederek
Ulan değil, başkan vekili gibi davranmayı öğrenmelidir.
Sayın Oluç lütfen. Lütfen genel kurulun sükunet içinde çalışmasına izin verin.
Böyle şey olmaz. Kayıtlara geçmesi gerekiyor. Müfteri ilan ediyoruz. İspat etmesi gerekiyor.
Genel kurulun sükunet içinde çalışmasına izin verin.
Yok böyle bir usul. Ayıp. Utanın siz ya. Utanın.
Evet. Sayın Oluç. Sayın Oluç. Lütfen. Genel kurulun sükunet içinde. Ama biz bunu bitiremeyiz. Herkes dediklerini 10 defa, 100 defa tekrar ettiği zaman iş başka olmaz ki, aynı şeyleri söylüyorsunuz. Ama meram meclis bırakın çalışsın. Bırakın laf yarıştırmakla, laf atıştırmakla bu meclisi biz çalıştıramayız ki. Ama lütfen bırakın, izin verin. İzin verin, genel kurul işini yapsın. İzin verin. Peki. Birleşime 15 dakika ara veriyorum.
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.